A Araba B Balık C Cetvel Ç Çanta D Defter E Eldiven F Flüt G Gitar Yumuşak G Ağaç H Harita I Irmak İ İnek J Jaguar K Kalem L Limon M Mandalina N Nar O Otobüs Önlük P Pergel R Ressam S Silgi Ş Şemsiye T Tabak U Çurtma Ü Üzüm V Vazo Y Yatak Z Zeytin